Düşünerek zengin olan kadın Helen Edsel. Yarışma kraliçesi olarak nam salan Helen Edsel, 1955 yılında Coca-Cola tarafından düzenlenen metin yarışmasına katılır. Yarışmanın ödülü takma bir motordur. Hetzel yarışmayı kazanmak için kocasını motorlu bir teknede hayal etmeye başlar ve onu balık tutarken gözünde canlandırır. Metni postaladıktan kısa bir süre sonra yarışmayı kazanır. Hetzel bu yöntemle dünya çapında ücretsiz seyahatler kazanmaktan evini tamamen ücretsiz inşa etmeye kadar 5000'den fazla yarışmayı, çekilişi ve piyangoyu kazanarak ülkede sansasyon yaratır. Katıldığı her yarışmayı kazanmasının sırrı 1855 yılında Amerikalı ruhçu Andrew Jackson Davis tarafından ortaya atılan çekim yasasını kullanmasıdır. Bu yasaya göre düşünceler manyetiktir ve frekansları vardır. Pozitif düşünce dalgaları ile evrene gönderilen enerji insanı başarıya götürür. Hetzel yarışmayı kazanmasına neden olan sırrı 2006 yılında yazdığı The Secret adlı kitabında tüm dünya ile açıklar.